Yayınlar.
Öncelikle ben en son soracağım soruyu ilk başta sormak istiyorum. Türk Hava Yolları'nın çağrı merkezlerini özelleştirmesinin ardından bu konuyu da İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın bildirmesiyle şu aşamada yapılacak herhangi bir şey kaldı mı?
Şimdi tabii bu Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu'nun almış olduğu bir karar aşamasında henüz. Fiili olarak uygulanacağı tarih konusunda ve uygulamanın yöntemiyle ilgili çok ayrıntılı bilgimiz yok. Zaten Hava-İş Sendikası olarak Türk Hava Yolları Yönetimi'nin şirket bünyesinde yaptığı, yapmayı planladığı veya yapacağı uygulamalarla ilgili bizim ya basından haberimiz oluyor ya işte böyle ilgili ve yetkili makamların yapmış olduğu açıklamalardan haberimiz oluyor. Yani birebir bizimle bu tür sorunları veya yeniden yapılanma politikalarını tartışabilecek olgunluğu ve cesareti gösteremiyorlar. Tabii bunun nedeni şu, biz onların sunduğu doğru olan şeylere doğru demesini biliyoruz. Ama yanlış olan şeylere de şiddetle karşı çıktığımız için kendileri kusursuz, pürüzsüz, engelsiz, sadece kendilerinin üretmiş olduğu politikaları ve uygulamaları taraf olarak bizim kabullenmemizi isteyen bir anlayışa sahipler. Yani bunu zaman zaman bir takım sorunların çözümüyle ilgili yapmış olduğumuz toplantılarda yarı şaka, yarı ciddi, yani burada bu sendikanın olmaması durumunda burayı daha rahat yönetebilecekleri şeklinde zaman zaman irade arkasında sakladıkları özlemlerini dile getirdiler.
Bu özelleştirmeden de sizin haberiniz olmadı.
Onun için
Basından öğrendiniz.
tabii kesinlikle, yani biz işte bilgisayar denen bir alet var. Bununla arkadaşlar sağ olsunlar zaman zaman işte belirli yerleri geziyorlar, araştırıyorlar. Bu da bu şekilde yapılan bir araştırmanın sonrasında SPK'nın yayınlamış olduğu, kendi sayfasında yayınlamış olduğu bir açıklamanın sonrasında bilgimiz oldu. Tabii bunun üzerine biz Türk Hava Yolları yönetimiyle çok uzun saatler birebir, gerekiyorsa yüz yüze, gerekiyorsa telefonda görüşmeye çalıştık ama her sorunda yaptıkları gibi, her görüşme talebimizde yaptıkları gibi bizimle mümkün olduğunca görüşmeme yolunu tercih ediyorlar. Orada oldukları halde orada olmadıklarını veya bir şekilde telefonda meşgul olduklarını, kendilerini bize döneceklerini söyleyip süreci uzatmaya veya bir şekilde ertelemeye çalışıyorlar. Bu da aynen böyle oldu. Yani ben bu haberin yayınlanmasından sonra 2 gün şirketin genel müdürüne ulaşmaya çalıştım. Aynı gün sendikamızın genel sekreteri, Türk Hava Yolları İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı Orhan İkiz'le görüştü. Çok gariptir. Türk Hava Yolları'nda genel müdürden sonra personelle birebir ilişkili ve yetkili olan, sorumlu olan genel müdür yardımcısı böyle bir şeyin olmadığını, eğer olmuş olsaydı kendisinin de bilgisinin olacağını söylemişti. Tabii bu Türk Hava Yolları yönetimini biz artık bunlara alıştık. Niye? Çünkü biz Türk Hava Yolları yönetiminden bugüne kadar şirketteki yöneticilik anlayışıyla ilgili şeffaf, samimi, Gerçekten bir yaklaşım bulamadık. Yani mümkün olduğunca biz biliriz, biz yaparız mantığıyla hareket ettiler. Bu da böyle oldu. Tabii ikinci günün sonrasında nihayet Sayın Temel Kotil ile ulaşma şansı bulduk. Kendisi de ertesi gün için birebir yüz yüze görüşmemizin doğru olduğunu söyledi. Ve kendisiyle gidip işte ben, ikinci başkan arkadaşımız ve genel sekreter arkadaşımız yapmış olduğumuz karşılıklı görüşmede bu kararı doğru bulmadığımızı söyledik. Ama Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu'nun kendi inisiyatif alanı içerisinde, kendi yetki alanı içerisinde olan böyle bir kararı almış olmasının dışında biz ağırlıklı burada çalışan, şirket çalışanı, bizim de üyemiz olan 600 arkadaşımızın akıbetiyle ilgili nasıl bir düşünce tarzı içinde olduklarını öğrenmeye çalıştık. Gerçekten çok acıdır. Yani işveren olmak, insan duygularından arınmayı, acıma duygularını, vicdan veya muhakeme yapma duygularından arındırılmış olmayı gerektirir.
Sizce bu karar alınırken bunu hesap etmişler midir yoksa umurlarında olmamış mıdır? Böyle mi biliyorsunuz?
Hayır, genel müdürün vermiş olduğu cevap sadece tek yanlı. Zaten bakın ben Türk Hava Yolları çalışanlarının, Türk Hava Yolları yönetiminin şirket politikasıyla ilgili bir şeyi bilmesini istiyorum. Bunu her fırsat bulduğumda anlatmaya çalışıyorum. O da şu. Biz zaman zaman bu personel politikalarıyla ilgili çok ciddi, zaman zaman çok sert tartışmalar yapıyoruz. Ben bir toplantıda kendimin sorduğu soruya aldığım cevabı söylemek istiyorum. Bu zaten Türk Hava Yolları yönetiminin Türk Hava Yolları çalışanlarına bakış açısının anlaşılması yönüyle yeterli bir örnek. Yine bu Anadolu'da 22 tane ilde çalışan arkadaşlarımızı oraları taşeron, oradaki hizmetleri taşerona devrederek İstanbul'a çekeceklerini söylediler. Şimdi bakın, İstanbul'a çekecekleri insanlar o yörenin insanları. Orada hemen hemen emeklilik aşamasına gelmiş arkadaşlar doğaldır. Çocuğunun geleceğiyle ilgili, doğaldır kendisinin geleceğiyle ilgili ve ağırlıklı da o yörenin insanı olmasından kaynaklanan bağlantıları o yöreye ait. Şimdi bu insanlara toplu sözleşmenin ilgili maddesindeki 15 günlük meyil müddetini dahi kullandırtmadan ben seni İstanbul'a geçici görevle gönderiyorum deyip örneğin 15 günlük geçici görevle gönderiyorsunuz. Bu arkadaşın buradaki 15 günlük geçici görev süresi tamamlandığında seni buraya daimi olarak atadım, tayin ettim diyor. Ama bu arkadaşın kendi yerine dönüp ilişkisini kesmesine, çoluğuyla çocuğuyla ailesiyle düzenli kurmasına zaman ve fırsat tanımıyor. Gariptir, gariptir. Üzerinde Türk Hava Yolları'nın üniformasını taşıyan bu arkadaş otel odasından dışarı atılıyor resepsiyon yetkililerince. Gerekçe şirket tarafından arkadaşımızın görev süresinin uzatıldığına veya buraya atandığına dair bilgi verilmemesi.
Size bu tarz şikayetle gelip sizden yardım isteyen üyeleriniz oluyor mu? Hukuki boy aşamaya başvuran ya da Sizin yol tarif ettiğiniz.
Bizim yaptığımız sendikacılıkla, tüm arkadaşlarımla birlikte yaptığımız sendikacılıkla ilgili kendi kişisel bir tespitim var. Bu Türkiye Sendikacılık Hareketi'yle pek örtüşmeyen bir tespit. Biz gerçekten arzuhalcilik yapıyoruz. Yani bakın, bayram yok, seyran yok, tatil yok. Hafta sonu bir tek pazar günleri kapalıyız. Onun dışında günün 12 saati. Sabah 8, akşam 8, sabah 7, akşam 7, sabah 6, akşam 6, her neyse. Toplu sözleşme dönemlerinde bu süreler daha da uzayarak biz sürekli sendikadayız. Niye? Biz üyemize hizmet etmekten memnunuz. Üyelerimizin sorunlarını çözmekten mutlu oluyoruz. Onları mutlu gördüğümüz sürece biz de mutlu oluyoruz. Ama bu konuda inanın şikayetler öylesine ayyuka çıktı ki çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Her şey yasa, yönetmelik, tüzük değil. Aile bütünlüğü denen bir şey vardır. Hele hele de Türk toplumunda. Hele hele de Müslüman ağırlıklı yönetimin olduğu, öyle iddialarının olduğunu her yerde dile getiren arkadaşlarımızın var olduğu bir şirkette ya insana, hele hele de çocuğa, annesine muhtaç çocuğa saygı diye bir şey vardır. O çocuğu o ananın kokusundan uzaklaştırmamak diye bir şey vardır, bir mutlak doğru vardır. Siz 10 aylık çocuğunu bakacak kimse bulamadığı için komşusuna bırakıp gelen bir insanın bu şirkete sağlıklı hizmet edebileceğini düşünebiliyor musunuz? Var mı böyle bir şey? Yani bu sorunu gidip genel müdürle tartıştığınızda biz olayın sadece siyasi boyutunu düşünürüz, sosyal boyutu bizi çok fazla ilgilendirmez demek hangi çağdaş yöneticilik anlayışının içerisinde var?
Yani Türk Hava Yolları yönetimi dışarıdan yönetiliyor aslında. Bunu mu demek istiyorsunuz?
Dışarıdan yönetiliyor, dışarıdan emir alıyor.
Ya bu alınan kararların birçoğu yöneticinin dahi bilmemesi bu kararların dışarıdan alınması anlamına mı